Jangan datang lagi bawa rasa tuh kembali. Sempat kau berjalan.
Selam, bugün bir Mayıs değil mi? O zaman izle. Şimdi korkunç bir video göstereceğim. Hazır mısınız? O zaman izle. Videonun sonunda göstereceğim. Ve en önemlisi seninle üç oyun oynayacağız. Hazır mısın? Başlıyorum. Birinci oyun. Sakladığım emojiyi bul. Çok mu basitti? O zaman ikinci oyun. beş saniyede like atıp abone ol. beş, dört, üç, iki, bir. Bunu da mı yaptın? O zaman son ve en zor oyun. Videoda sakladığım emojiyi bulup yoruma yaz. Ve beklediğiniz korkunç video.
Ertuğrul Emir ne olmuş? Bu da kim böyle? Kime ne olmuş bize? Lan gelme bizim üstümüze. Gel.